Nehir az önce hüngür hüngür ağladın. Heh, istediğin oldu mu? Sandalyelerin hepsini de içeriye taşıdın. Ne istiyorsan şimdi kızım bunlardan söyle bakalım. Neyi ağladığını gösterelim mi arkadaşlarına? Gel. Gel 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 gel. Söyle.
Bunun küçüklüğünden arkadaşlar. Şuna bakın, mini minnacık. Bunun üstüne bir şey bile sığmaz.
<laughs>
Yastık bile sığmaz. Bakın bakın.
Heh.
Çok iyi bakın. Bakın.
<laughs> Bak.
Gördüğünüz gibi sığmıyor.
Sığar sığar. Koy içerisine sığar.
Bakın sığmıyor. Bak sığmıyor.
Sığar. Niçin ağladın? Söylesene bir, niye ağladın? Hüngür hüngür ağlama sebebin neydi? Bu çadır küçükmüş arkadaşlar. Büyük çadır istiyormuş. O yüzden hüngür hüngür ağladı. Shorts videosunda bakabilirsiniz. Gerçekten ağladı ama. Hadi gel gidelim büyük çadırını kuralım.
Ah!
<laughs> Aç şu kapıyı.
Bir de dedim ki telefonunu kırarım ha. Telefonunu kırarım.
<laughs> Tamam. Aç şu kapıyı da hadi çadır kurmaya. Al şunu. Al.
Arkadaşlar durun beni izleyin.
Saçmalama, ağzın burnun kırılacak. Aa! Nehir ağzın burnun kırılacak. Gel hadi. <laughs> Gel. Nehir nasıl ağladın az önce anneciğim ya. Hadi al şu çarşafını gel. Al şunu da gidelim şu büyük çadırı kuralım. Koca koca sandalyeleri nasıl taşıdın? Ay! <laughs> Şaka mısın Nehir? Yardımcı olayım mı? Yardım. <laughs> Tamam. Hah, aç şu kapıyı şimdi. Aç kapıyı. Hadi içeri.
Arkadaşlar.
Ne oldu? Allah'ım tipe bak ya. Şu koca koca sandalyeleri tek başına içeri taşıdı. Balkondan. Hadi nasıl yapacaksın? Nasıl yapacaksın? Yap bakalım. Nehir. Evet şimdi söyle bakalım Nehir. Nasıl evcilik oyunu yapacaksın burayı? Nasıl çadır yapacaksın? Hadi göster bakalım. Nasıl yapacaksın? Böyle olmaz bu işler. Dur yardım edeyim sana.
Hayır ben...
Heh, işte ben de yardım ettim.
Lambır lambır.
<laughs>
Lümbüş lümbüş.
Geç bunları, geçeyim sana.
Geçeyim sana. Geç bunları.
<laughs> Nehir, çadırın nasıl oldu anneciğim? Söyle bakalım.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Oturma şöyle.
<laughs> Çadırın içine gir de öyle söyle Nehir. Ne istiyorsun şimdi bu çadırın içine? Söyle bakalım.
Evet, bir tane yastık getirelim mi?
Tamam hemen. 1, 2, 3.
Evet.
Hah, işte böyle. Al bakalım yastığını. Başka ne istiyorsun? Ha? <laughs> O kadar ağladın, söyle bakalım. Başka ne istiyorsun?
Bekle.
Çadırın güzelmiş.
Başka?
Heh.
Başka da bütün abur cuburlarım burada olsun. Hem de sepetiyle.
Tamam. 1, 2, 3. Ha işte böyle. Tamam. Geldi abur cuburların da.
Arkadaşlar bakın sesim çok ince.
Evet anneciğim, başka ne istiyorsun? Ay şaşkın kız ya. Buldum mikrofonu yine. Söyle bakalım başka ne istiyorsun?
Tabletim.
Tablet mi istiyorsun? Tamam, hemen geliyor. 1, 2, 3. Al bakalım. Tabletin de geldi. Başka ne istiyorsun? Söyle bakalım.
Pembe parçalı.
Pembe panter mi? Tamam. 1, 2, 3. Al bakalım pembe panter.
Ay bu da yetmez.
Ne istiyorsun?
Kaktüsümü de gelsin.
Kaktüs mü? Aa, tamam. 1, 2, 3. Hah, kaktüsün de geldi. Al bakalım kaktüsünü de.
Şimdi bütün sevdiğim oyuncakların hepsini aynı anda istiyorum.
Aa, öyle olur mu ama Nehir ya? Tek tek gelir. Hepsi bir arada gelmez ki.
O zaman lavabomu istiyorum canım.
Labubu mu? Tamam. Labubu gelsin o zaman. 1, 2, 3. İşte geldi Labubu. Al. <laughs> Evet, başka bir şey istiyor musun Nehir? Ben gidiyorum. Tek başına oyna burada.
Bana ne? Başka oyuncaklar da istiyorum. Tosbiğimi istiyorum. Tosbiğimi unuttum. Aa, nasıl unuturum onu?
Aa, Tospik mi? Evet ya. Üzüldüm ama onu getirmediğimize. Dur bakalım, onu da okuslayalım. 1, 2, 3. Tospik gelsin. İşte geldi Tospik. Çok seviyorum bunu ya. Çok tatlı Nehir bu Tospik. Al yakala. Al.
Kahverengi konuşan ayıcığımı unuttuk. Onu da istiyorum tabii ki.
Kahverengi ayıcık mı? Tamam. 1, 2, 3. İşte geldi. Çok tatlı bu, çok güzel konuşuyor. Nehir, buradan harfleri öğreniyorsun. Buradan rakamları öğreniyorsun. Buradan şarkı.
Ama şimdi pili bitmiş.
Evet, pili bitmiş. Buradan şarkı söylüyor. Buradan da bir sürü masal, müzikler falan filan.
Hani verebilir misin?
Bir de yanaklarına basınca da bir şeyler yapıyordu bu ya.
Yo, yanaklarında hiçbir şey olmuyor.
Emin misin?
Eminim. Böyle sadece buralarından, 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 buralarından oluyor. Of, çok uykum geldi ya. Hadi uyuyayım bari. Uyku köpüşümü unuttum.
Aa, uyku köpüşünü mü? Evet ya, ona sarılıp yatıyordun sen değil mi? Onu da getirelim. 1, 2, 3. Hah, işte geldi. Peluş bu da, yumuşacık ya. Nehir bugün bununla uyuyacak. Her gün bununla uyuyorsun gerçi değil mi Nehir?
Evet.
En yumuşak olanı bu galiba.
Abi, anne.
Çok tatlı. Çok tatlı.
Anne, pembe mor kulaklık köpüğümü unuttum. Anne, mor kulaklı pembe köpüşümü unuttum.
Tamam, onu da getirelim o zaman. 1, 2, 3. İşte geldi. Bu muydu söylediğin? Ay ne tatlı bu ya. Vermeyeceğim. Bırak. Ay kuyruğu kopacak. Kuyruğu.
<laughs>
Kuyruğu. Kuyruğu kopacak.
Aa, vallahi kopartacağım. Tamam hadi al. Başka oyuncak isteme yeter ya.
Pembe ayıcığımı unuttum.
Aa ne kadar çok oyuncak istiyor bu kız ya. Her tarafı oyuncakla doldurdun ama. Pembe oyuncağını da mı istiyorsun? Tamam sihirleyelim hemen. Sen sihirler misin?
Evet.
Hadi.
Okus pokus. Abrakadabra.
Aa geldi okusladık ya.
Ay geldi.
Çok tatlı bu da Nehir. Çok güzel. Tamam artık hadi çadırında oyna, ben gidiyorum yeter ya. Sabahtan beri okus pokus yapıyoruz. Bıktım artık. Dur kapatalım şu kapısını da şöyle. Hah.
Daha da.
Burada yatacaksın.
Daha da kapatacağız.
Burada yatacaksın herhalde Nehir bugün.
Daha da.
Nehir bugün burada mı uyuyacaksın?
Evet.
Tamam ben gidiyorum. Sen burada uyursun artık. Tamam mı? Hadi bay bay.
Bay bay.
İyi geceler.
İyi geceler.
Onları ne yapıyorsun pardon? Bütün yastıkları. Üzerinde mi yatacaksın? Nehir ben de geliyorum içine, bana ne?
Hayır.
Ben de geliyorum.
Gelme gel.
Çekil.
Gelme.
Çekil ben de geliyorum.
Gelme. Ya.
Geliyorum. Geldim içine. Çekil. <laughs> Ben de geliyorum. İşte geldim. Ay Nehir başıma değiyor ama. Tamam.
Çünkü sen
Şöyle al şu yastığını da şu karşıya koy bakalım. Hah, ay çok güzelmiş burası ya.
bana ne, bana ne.
Oh abur cuburlar da yanımda. Ay en sevdiğim peluş oyuncak da yanımda. Tamam tamam al. Pembe panteri alırım. Ay yok şu tosbi istiyorum ya. Ben bunu istiyorum. Heh. Bununla beraber şöyle bunu severim. Şuradan da abur cuburlar yiyeyim. Ay ne yesem ki ya. Şu sütten bir tane içebilir miyim?
İçebilirsin.
Tamam bir tane bundan içeyim. Ne açıyorsun o ne? Bana da ver.
Anne açabilir misin?
Bu ne ya? Ha, tamam açalım.
Anneciğim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.